Arkadaşlar, Soymera Çiftliği'nden herkese merhabalar. Bugün kameraman arkadaşım Güray ve ben sizlere çok güzel bir video çekeceğiz. Biliyorum birçoklarımız kendi tarlamızda, bahçemizde ya da küçük balkonumuzda doğal tarım yöntemleriyle kendi gıdamızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Ya da birçoklarımızın gelecekte kırsalda yaşamaya dair çok güzel planları var. Onlar da bunun için şimdiden araştırma yapmaya başladılar ve böyle güzel tarım bilgileri biriktiriyorlar. Ama maalesef çok azımız kıştan hazırlık yapıyoruz bu iş için. İstiyoruz ki baharda fidelerimizi aldığımızda güzelce ekelim ve harika sebzeler, meyveler olsun. Hiç zararlarla mücadele etmeyelim. Toprak güzel olsun, sebze güzel olsun ve biz de bunları çok keyifle tüketelim istiyoruz. Ama maalesef günümüz toprak şartlarında artık böyle şeyler mümkün olmuyor. Yine de karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Çünkü bunun çok basit ve makul bir yöntemi var. Instagram sayfamda da birçoklarınızın gördüğü gibi bakla ektik arkadaşlar. Şu an tarladayız. Baklalarımız yaklaşık 10-15 santim şimdiden olmuş durumda. Ama bu baklaları yemek için ekmedik. Tabii bir kısmını yiyeceğiz mutlaka ama bu baklaları toprağa bahar ekimlerine hazırlamak ve toprağın ihtiyacı olan azotu toprağa geri vermek için ektik. Zaman topraktan aldığımızı toprağa geri verme zamanı. Şimdiden iyi seyirler. Bugün size insanlık tarihinin bildiği en eski bitkilerden biri olan baklayla azot fiksasyonundan bahsedeceğim. Bu arada araştırmalarımı yaparken ünlü Yunan matematikçi ve filozof Pisagor'un bakla ile ilgili komik bir anekdotuna denk geldim. Pisagor baklanın ölülerin ruhlarını içerdiğini düşünürmüş ve bu yüzden bakla kesinlikle yemezmiş. Hatta öğrencilerinin yemesini dahi yasaklamış. Pisagor'u sevgiyle anıyoruz. <laughs> Ruhu şad olsun kendisinin. Arkadaşlar bu konuyla ilgili çok detaylı bir araştırma yaptım. Böyle bilimsel makaleler okudum. Biraz teknik bir konu ama sıkılmadan dinleyeceğinize inanıyorum. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz. Çünkü gerçekten çok önemli, kıymetli bilgiler. Biraz böyle işin mantığını anlamak gerekiyor. Bence sizin de hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Şimdi bitkiler için en önemli besin maddelerinden bir tanesi azot. Ve bu azot soluduğumuz havanın, atmosferin aslında %78'ini oluşturuyor. Ama ne büyük ironidir ki bu havadaki azotu bitkilerin kullanması mümkün değil bu haliyle. Ve günümüz tarımında bu azotu sağlayabilmek için ne yapılıyor? İşte kimyasal gübreler üretiliyor. İşte bu kimyasal gübreler hem havamızı kirletiyor, gıdamızı kirletiyor, aynı zamanda toprağımızı kirletiyor. Ve bu kimyasal yapay gübreler en başta sürdürülebilir değil. Yani bu gübreleri kullandıkça artık toprağı verimsiz Zehirleştiriyoruz ve içinden çıkılamaz bir kısır döngü haline geliyor. Ve üstelik bu kimyasal gübreler artık ekonominin de geldiği durum itibariyle çok pahalı ve çiftçi için ulaşılması artık imkansız oldu. Yani bu belki bizim için bir şans doğuruyor. Çünkü çiftçi belki kendi isteği ve arzusuyla organik gübre ya da doğal tarım yöntemleri kullanmıyor ama görüyoruz ki günümüz şartları, yani dünyanın gittiği yer, ekonominin gittiği yer itibariyle aslında doğa bize olması gerekeni biraz acı tecrübelerle ama sonunda gösteriyor. Gelelim baklanın alameti farikasına. Bakla atmosferdeki azotu havadan çekip toprağa verebilen, bitkinin kullanacağı bir formata dönüştürebilen yegane bitkilerden biri. Bu dönüşüm esnasında bir de bakla ile işbirliği yapan bir bakterimiz var. Bu bakterimizin adı da Rhizobium bakterisi. Bakla ve bu Rhizobium bakterisi birlikte harika bir işbirliği yapıyorlar ve atmosferdeki azotu bitkinin kullanabileceği bir formata dönüştürüyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Bakla havadaki azotu alıyor ve topraktaki bu Rhizobium bakterileri de bu azotu bitkinin köklerinde böyle küçük küçük evcikler, kasalar oluşturarak onlara depolamaya başlıyor. Ve bu küçük evciklere, kasalara biz nodül diyoruz. Bu nodüllerde bu azotlar depolanıyor. Ta ki bakla çiçeklenme döneminden sonra artık meyve verme zamanı geldiği zaman bu kasalardaki biriken azotları bitki meyveleri yetiştirmek, geliştirmek için alıyor kökten, hop meyvelere veriyor ve bu sayede bu azotla meyveler gelişmiş oluyor. Ama biz baklaları zaten toprağa bir azot kaynağı olsun diye ektiğimiz için ve bu azotun meyvelere gitmesini değil toprakta kalmasını istediğimiz için şöyle bir yolu izleyeceğiz. Şimdi bu Rhizobium bakterileri aslında toprakta doğal olarak yaşayan bakteriler ama çok fazla tarımsal zehire, pestisitlere maruz kalmış topraklarda bu bakteriler ölmüş olabilir ve toprakta var olduğundan emin olamayız. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu bakteriyi baklaya aşılamamız lazım. Ben bunun için kendi sıvı solucan gübremi kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü sıvı solucan gübresinin içinde birçok yararlı bakteri ve mikroorganizma olduğu gibi Rhizobium bakterisi de var. Bir kovaya şu şekilde biraz su alıyoruz. Şimdi bu suyun içine sıvı solucan gübremden koyacağım ama bu ürün konsantre bir ürün arkadaşlar. Bunun 1 litresi yaklaşık 300 litre suyla seyreltiliyor. Burada çok az size göstermek için bir uygulama yapacağım. Bakın böyle çok konsantre bir ürün. Şöyle çok azıcık koyuyorum ve karıştırıyorum.
Burada da bakla tohumlarım var. Bunlar hibrit bakla tohumları. Tarlanın çoğunu ata tohumlarıyla ektik ama ata tohumlarımız bitince biraz hibrit tohum aldık. Bu tohumları da bu şekilde hazırladığımız Rhizobium bakterisi aşılaması için hazırladığımız suya bu şekilde atıyoruz ve şöyle şöyle bu suyla birlikte biraz ovuşturuyoruz. Sonra ekimle de ilgili biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Ekerken şöyle açtığımız çukura baklamızı alıyoruz. Tohumumuzun şu gördüğünüz siyah çentikli kısmı üste gelecek şekilde bu şekilde gömüyoruz ve ben biraz da şöyle elimle sıvı solucan gübremi alıp şöyle bakterileri iyice toprakta olsun diye de biraz serpeledim ve üzerine tekrar kapatıyoruz. Rhizobium bakterilerini sıvı solucan gübresiyle elde edebilirsiniz demiştik ve bunu aynı zamanda M etkin mikroorganizma açılımlı yararlı bakteri ürünleriyle de aşılama yapabilirsiniz. Şimdi size bu nodülleri göstereceğim. Ben tabii ki daha önceden baklaların köklerini kontrol ettim ve nodülleri gördüğümde resmen göbek havası attım <laughs> bir çıtır sevinçten. Şimdi birlikte kökü açıp nodüllere bakacağız. Boyu posu düzgün bir bakla seçiyorum şimdi. Evet, çıkardım. Şöyle bir sıvı gübrenin içine sokup çıkartıyorum. Rahatça size gösterebilmek için. Evet, nodüllerimiz burada. Evet Güraycığım, şöyle gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar, kökte Rhizobium bakterileri böyle yuvarlak yuvarlak bu nodülleri, evcikleri oluşturmuşlar ve bu bakteriler bunun içine azot depoluyorlar. İnanılmaz bir şey ya. Yani bunu gözlemlemek gerçekten büyülü bir hikaye. Arkadaşlar bu nodüller 4-6 hafta arasında ortaya çıkmaya başlıyor. Yani bu baklayı ektikten sonra 4-6 hafta sonra birkaç tanesini bu şekilde kökünü çıkarıp nodülleri kontrol etmeniz lazım. Ve bu nodüllerin içlerinin kırmızı pembe renkte olması gerekiyor. Norveç Organik Tarım Merkezi'nin biraz araştırmalarını okudum ve bu araştırmalara göre bu nodüllerin içinin kırmızı ya da pembe olması gerekiyor. Bu da bu nodüllerin içinde aktif bir şekilde azotun sabitlendiğini gösteriyor. Eğer bunlar yeşil ya da kahverengi renkte ise, içlerinden bahsediyorum, o zaman çok iyi bir azot fiksasyonu olmamış demek oluyor. Şimdi evin oraya gideceğiz. Masanın üstünden nodülleri kesip size içlerini göstereceğim. Baklamızı aldım geldim masada. Şimdi bunun nodüllerini keseceğim ve içlerini göstereceğim size.
Bir tanesini aldım ve şöyle koyuyorum. Hop, kestim. Görüyor musunuz kırmızı kırmızı? Bakın, umarım görüyorsunuzdur. Ben bunları daha önce test ettim tabii. Baktım ve bunları gördüğümde ufak bir oyun havası oynadım. <laughs> Sevinçten. Şimdi arkadaşlar bizim baklalarımız henüz daha küçük. Çiçeklenme daha başlamadı. Bunlar biraz daha boy atacaklar. Buradaki sürgünlerden hep çiçekler verecekler. Ve bu çiçeklenme artık %90 seviyesine ulaştığı zaman ama meyve vermeden, bu çok önemli. Çünkü eğer meyve verirse bu keseciklerde toparlanan azot buradan geliyor ve meyvelere çıkıyor. Ve artık köklerde azot kalmamış oluyor bu küçük depolarda. Dolayısıyla biz meyve olmadan çiçeklenme aşamasında baklaları bu şekilde kesip bırakıyoruz toprağın üzerinde. Sonra da karıştırmamız lazım bunu toprakla. Çünkü bu nodüller iyice karıştırılıp parçalanmazsa baklanın sağlayacağı azottan bir sonraki sezonda faydalanabiliyoruz. Ama biz bu azottan hemen önümüzdeki baharda faydalanmak istediğimiz için bu nodüllerin de iyice parçalanarak toprağa karıştırılması gerekiyor. Yine araştırmalar şöyle söylüyor. Kökte en az bu nodüllerden 15 tane olması gerekiyor deniyor. Kesinlikle içlerinin kırmızı renkte olması gerekiyor. Aktif olduklarını gösteren bir şey bu. Bu arada baklagiller familyasından yeşil gübreleme yapabileceğiniz başka bitkilerden de bahsedelim. Bunların arasında soya fasulyesi var. Yonca, özellikle kızıl yonca var. Fasulye ve acı bakla var. Bir de baklagil familyasından olmayan ama yine de yeşil gübreleme yapabileceğiniz bitkilerden bahsedelim. Bunlar da çavdar, şalgam, kara indiba, yulaf, arpa, hardal otu ve kara buğday. Bunların da daha çok özellikleri hem toprak örtücü olmaları, yani malçlama, doğal malç görevi görmeleri, hem de topraktaki organik madde değerini çok güzel bir şekilde yükseltiyor olmaları. Topraktaki azot sorununu çözmek için kimya endüstrisine güvenemeyiz arkadaşlar. Peki neden güvenemeyiz? 1. Kendi gıdamızı kirletmiş ve yepyeni hastalıklara davetiye çıkartmış oluruz. 2. Bu çok fazla tarımsal kirliliğe ve toprağın zarar görmesine sebep olur. 3. Bu kimyasal gübreler hem çok pahalı hem de uzun vadede toprağı verimsizleştiren ve çoraklaştıran gübreler. O yüzden ne yapıyoruz? Üşenmiyoruz. Kıştan başlıyoruz. Böyle tatlı tatlı güzel havalarda baklalarımızı ekiyoruz. Baklalarımızın bir kısmını yiyoruz güzelce. Büyük bir kısmını da bahardaki ekimlerimiz için toprağımıza azot olarak geri dönmesi için bu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Ve bu uygulama her türlü tarımsal alanda yapabileceğiniz bir uygulama. Hatta yapmanız gereken bir uygulama. Bugün bir meyve bahçeniz olabilir, cevizleriniz, bademleriniz, Narenciyeleriniz, zeytinleriniz olabilir. Bakla uygulaması yapmanız toprağınızın azot miktarı için çok önemli. Baklagil ağaç familyalarına da bakabilirsiniz. Mimoza akasya türündeki baklagil ağaçlar yapraklarını kes, biç ve toprakta bırak yöntemi yaptığınızda da toprağınıza hem doğal bir toprak örtücü olur hem de gerekli azotu sağlar. Arkadaşlar bugün pek çok bilim insanı baklagillerin yaptığı bu azot fiksasyonunu başka bitkilerde de deniyor ve bu mucizevi şeyi başka bitkilerde de deneyerek toprağın ihtiyacı olan azotu doğal yollardan toprağa vermenin yollarını arıyorlar. Yapay gübreler ve yapay sistemler geliştirmek yerine zaten doğada var olan sistemlerden ilham alıp bunları uygulamaya çalışıyorlar ve biz de böyle yapıyoruz. Biz de onların yolundan gidiyoruz. Yoksa biz de tarlaları sürmeyi bilirdik, o kimyasal zehirleri kullanmayı bilirdik. Bu işin en kolay ve en ticari tarafı. Ve görüyorsunuz türlü türlü hastalıklarla, türlü türlü virüslerle başa çıkmaya çalıştığımız bir dönemdeyiz. Artık gıdanın önemini, gıdanın geleceğinin önemini bence çok iyi anlamış durumdayız. Sahip olduğumuz kaynakları hunharca tüketmeyip ihtiyacımız olana doğaya sahip çıkarak, ekolojiyi savunarak sahip olmak bizim elimizde. Umarım tatlı bir video olmuştur, keyifle izlemişsinizdir. Sıkılmadan videoların sonunda olduğu gibi ekolojik üretime ve üreticiye destek verin ve bu döngünün bir parçası olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Ben mi? Çekiyor musun? Vallahi ne güzel çektiğini görmedim.
Gel bir oyun havası oynayalım.
<laughs>
Azotları pişirmişim, azotları pişirmişim. İbozyumun nodülleri kırmızı, nodülleri kırmızı yaptık.
Ay Başak. <laughs> Severim seni ben ya. Neşen bol olsun, hep böyle ol, değil mi?